Bu şehrin ruhunu yaşayan ve yaşatan herkese kalbi selamlarımı sunuyorum. Ölümün saati. Bu gece bu şehrin meczubuyum. Körebe oynasın sokaklar. Varsın Külhan Bey olsun şehir. Giderken susan benim. Öfkem bastıran yağmurları ağlıyor. Sel basacak yüreğimi. Bir afetten kalan benim yüreğim. Bilmem toparlanır mı yıkılan enkazları içimi. Nereye baksam yaralanıyor benliğim. Ruhuma kelepçe takıp unutmak istedim. Bitmeyecek bir telaşa gebe kalbim. Doğurgan hisler içinde ürkek bir ceylan gibiyim. Saatin pilini çıkarıp durdurdum ızdırabını gecenin. Nöbet tutan bekçi gibi her gece aynı hayalin kapısında nöbetteyim. İrkilince anladım. Rüya ortasından uyanışmış benim kaderim. Tozlu sayfalarına taşıdım telaşlarını hayatın. Yazarak gizledim kederini gözlerime. Ölümü de, ölümsüzlüğü de kilitledim kalbime. Hoyratça vurdum cümleleri kalemime. Kurşun gibi Mauser'e nişan alıp ateş ediyorum. Menzilim girdap benim. Hüzün dinamitleyen yüreğime, çöreklenmiş bir kor misali. Acının sesini duymuyorum ama matemini yaşıyorum. Gölgesi gölge olmuş şehrime sesleniyorum. İnsan özlem içinde beklerken azalmıyormuş acısı. Hayırlı geceler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Herkesin ayağına sağlık. Yolumuz şiire düştü. Yolumuz açık olsun hepimizin.